Kıymetli hocam, müdürüm, ağabeyim, kardeşim, en iyi dostum. Sizlerle yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde okulumuza müdür olarak geldiğinizde tanıdık ve tanıştık. Okulumuza geldiğinizde ilk iş olarak e, okulumuzun e, su e, ihtiyacı e, vardı. E, bir buçuk kilometre e, uzaklıktan e, okulumuza kaynak su e, getirdiniz. bin dokuz yüz doksan e, tarihinde kurmuş olduğunuz e, Yozgat Eğitimine Destek Derneği ile okulumuzun birçok bölümün ve okulumuzun ihtiyaçlarını e, giderdiniz. Hala bu dernek faaliyetlerini sürdürmektesiniz. Başkanlığını da yapmaktasınız. E, okulumuz öğrencilerine e, burs vermektesiniz. Yaptığımız e, hizmetleri e, sizler büyük fedakarlıklarda bulunarak e, gerçekleştirdiniz. Durmak nedir bilmediniz. Sizler yürürken biz arkanızdan hep koştuk, koşarak ancak e, yetişebildik. Dolayısıyla size personel olarak veya Yozgat kamuoyu olarak e, Jet Ömer, e, Atom Karınca lakaplarını da söylemişlerdir.
Ömer Demir'i anlatmak o kadar kolay değil. Bu birkaç dakika içerisine sizi sığdırmak gerçekten mümkün değil. Çünkü Ömer Demir kocaman bir çınar. Çınar ağacı biliyorsunuz yıllarca gölgesi altında pek çok insanı barındırmıştır. Pek çok canlıyı barındırmıştır. Ömer Hocam da yıllarca otuz yıla yakın tanıdığım süre içerisinde gerek öğrencileri gerek akademisyen görev arkadaşlarını aynen çınar ağacı gibi gölgesinde barındırmış, bizlerde emeği çok fazla olmuştur. Öğrencilerine aynı zamanda babalık yapmış, eğitim öğretimde çok titiz bir şekilde yardımcı olmuştur. Ömer Demir e, anlatılmayla bitmez diyorum. Çünkü meslek hayatımda otuz yıla yakın birlikte çalışmışlığım var. Bu otuz yıl içerisinde meslek yüksekokulu'na başladığımda sadece barakada birkaç tane sandalyeli değil odalarımız olsun, oturacak öğretmenler odamız bile yoktu. Aynı zamanda gözlüklerinin arkasında o sert bakışının yanı sıra çok güzel bir yüreği vardır. Hocam çok çalıştın. Evet, gerçekten çok çalıştın ama bizi de çok çalıştırdın. Bunu da unutmayalım bu arada.
Ömer Hoca'yı bana tanımla derseler nasıl tanımlarım? Ömer Hoca ile doksan dörtten sonra on beş yıl müdürüm oldu. Ömer Hoca askeri disiplinde bir okul müdürü ama e, hepimizde güzel hasletler, güzel izler bıraktı. Hani yağmur yağar da hani gök gürler, şimşek çakar, yağmur yağar ve başakları kırar geçer ya, iş öyle biri değildi Ömer Hoca. Evet, gök gürler, şimşek çakar ama sağanak bir yağmur yağar. Güzel, arkasından güneş açar ve yeşil çimenler çıkar. Öyle bir, e, ben Ömer Hoca'yı böyle tanımlarım.
Mükemmel bir ilim adamı. Doktorasını çelik konstrüksiyon üzerine Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yapan, e, Türkiye'nin e, ilk e, çelik konstrüksiyon doktoralı, doktoralı öğrencilerinden birisi. Ömer Bey idealist bir insan. Vatanına sevdalı, ülkesine aşık, Yozgat sevdalısı, mükemmel bir insan. Esentepe kampüsündeki dikilmiş olan bütün çam fidanlarında tek tek emeği olan, hafta sonları o diktiği çam fidanlarını sulayan, onlara evlatları gibi bakan tabiat aşığı bir hocamız. Mezun olan öğrencilerimize rica ederek diploma almaya gelirken birer ladin fidanı getirin, diplomanızı alın diye onları öğütlemiştir.
İlk memuriyetim burası. E, gözümü açtım, Ömer Hoca'yı gördüm. E, üniversite deyince Yozgat'ta Ömer Demir akla gelirdi. Ömer Bey'in müdürlüğü süresi içerisinde yani ben mesela dersime beş dakika geç geldiğimi hiç hatırlamam. beş dakika geç gelsen bir metre arkasında emekli olan şimdi arkadaşımız Necati Şahin Bey'le karşılardı. Dolayısıyla on sekiz yıl idareciliğimizi yaptı. Bu binaların yapımında hatta ve hatta şu andaki kampüsün arsa tahsisinden tut da fakültelerin yerleştirilmesine kadar büyük emekleri var. Ömer Bey e, yani gerçekten Yozgat Bozok Üniversitesi'nin bu hale gelmesinde çok büyük emekleri var. Kazan dairesindeki brülör çok sık arıza yapardı. En büyük anlam. Bir de bakarsın ki sabah namazından önce Ömer Bey yayan yapıldak, tesisat donmasın diye pompaları devre, devreye almaya gelirdi gece.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında yeni mezun küçücük bir kız çocuğu olarak e, buraya geldiğimde e, yüksekokulda derse girmek istediğimi söyledim. Ömer Demir hocamız müdürümüzdü e, ve Nefise hocamın da vesilesiyle buradan ders e, aldım. E, eve gidip anneme söylediğimde, anne dedim işte e, yüksekokulda derse gireceğim. Müdürümüz Ömer Demir. Aa dedi, Ömer Bey'e çok selam söyle, o benim sınıf arkadaşım. Ee, birbirleriyle ilgili çok güzel anılarını dinledim o zaman. Teneffüslerde e, bisküvi arası lokum yemeleri, keyifli e, sohbetleri. E, arkasından tabii ki Ömer Hoca ile ilgili benim kendi kanaatlerim oluştu. Ömer Demir benim gördüğüm en devletçi, en çalışkan insanlardan biridir. Ee, erken yaşta tanımış olmam, Ömer Demir ve hocalarıyla birlikte yoğrulmam benim için çok büyük bir şans, çok büyük bir e, yol açtı diyebilirim. E, şu anda oturduğumuz bu güzel ağaçların gölgeleri, içerisinde bulunduğumuz orman diyebileceğimiz alan kendisinin eseri olduğu gibi buradaki mutlu çalışma e, ortamının da Ömer Demir'in ektiği tohumlar sayesinde geliştiğini düşünüyorum, buna inanıyorum.
Bayrak aşkıyla yanan bir eğitimci. Hayatını üniversiteye adamış, eğitime adamış bir insan. Yıllarca burada müdürlük yaptı. Bu gördüğünüz alan, meslek yüksekokulu'nun alanı çıplak tepelerden ibaretti. Öğrencilerle beraber burayı ağaçlandıran, güzelleştiren, güzelleştiren bir insandı. Sürekli makamında oturmayan, arazide olan, çalışan bir insan. Ben nasıl laboratuvar yapabilirim, atölye yapabilirim ki yavrular, gençler iyi eğitim alsın düşüncesi içerisinde olan bir insan. Yıllarca ailesini ihmal etmiş ama üniversiteyi, meslek yüksekokulu'nu ihmal etmemiş bir insan.
Ömer Hocam üniversitemiz ve okulumuz için çok çok emek harcamış, çok fedakarlıklarda bulunmuş saygıdeğer bir hocamız. Onun devletçiliği, onun milliyetçiliği çalışma sürem boyunca bana çok güzel rol model oldu gerçekten. Kendisi çok çalışkan, dürüst, heyecanlı ve çok disiplinli bir hocamızdı. Bunu her anımda gözlemledim. Hatta kendisiyle küçük bir anımızdan bahsetmek istiyorum. Bölümle ilgili yapmamız gereken bir işle görüşmüştük, işle ilgili görüşmüştük. Dersten sonra yapabileceğimi kendisine ilettim. Dersim tamamlandıktan sonra da sekreterliğe uğradığımda bana personel arkadaş Ömer Hoca'nın o işi bitirdiğini söyledi. Yani Ömer Hoca için kayıp zaman olmaması gerekiyordu. O yüzden bu şekilde de çok kıymetli kazanımlar elde ettim kendisinden.
Ömer hocamız mutfağımızın kurulduğu ilk günden bugüne kadar desteğini bizden hiç çekmedi. Yani en ufak bir ekipmandan e, burada gördüğünüz birçok cihazın alınmasına kadar destekleri çok fazla. E, yine e, yardıma ihtiyacı olan öğrencilerimize maddi yardımlarda bulundu. E, bölümümüzün gelişmesinde Ömer hocamın çok büyük katkıları vardır.
Değerli Ömer Hocam, Meslek Yüksekokulu'nun kurumsal hafızasını oluşturmaktadır. Meslek Yüksekokulu yerleşkesinin kurulması, binaların yapılması, atölye ve laboratuvarların oluşturulmasında ve kampüs alanının yeşillendirilmesi ve ağaçlandırılmasında büyük bir özveri, emek ve katkı vermiştir. Hocamıza bundan sonraki yaşantısında hayırlı ve sağlıklı emeklilikler diliyoruz. Saygılarımla.